Gritchenko her fırsatta seyahat eden biriydi. Avrupa'da pek çok şehir gezmişti. Denize de tutkuyla bağlıydı. Devrim sonrasında çıkan iç savaş yaşam şartlarını zorlaştırır ve Moskova'da her şeyini geride bırakarak zorlukla Kırım'a ulaşır. Maceralı bir deniz yolculuğu geçirir. otuz Kasım bin dokuz yüz on dokuzda yıllardır görmeyi hayal ettiği İstanbul'a varır. Biz de serginin ilk bölümünü ressamın İstanbul'la karşılaşmasının deniz üzerinden olması nedeniyle rıhtımlara ayırdık. Gritchenko'nun resimlerinde Marmara Denizi'ni, Boğaz'ı, Samatya'yı, köprüleri, limanları konu ettiğini görüyoruz. Sık sık Galata ve Haliç kıyılarında gezintiye çıkar ressam. Buralarda iskeledeki rengarenk kalabalığı izler. Limandaki hareketlilik, çeşit çeşit mallar, meyveler, sebzeler, hamalların telaşı onu çok etkiler. Gritchenko bu gözlemlerini anı kitabında anlatırken kayıkları virgüllere, yelkenleri karelere, arkada uzanan dağları da üçgenlere benzettiğini yazar. Büyük bir liman şehri olan İstanbul'daki bu gözlemlerini kendi üslubuyla çizimlerine de yansıtmıştır.